Herkese merhabalar. Sırada kimler var Papatya Tarot'ta? Tabii öncelikle şunu söylemeyi unuttum. Papatya Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ben nasıl böyle bir görev bilinciyle yüklenmişsem hemen sırada kimler var diye başladım. Sırada sevgili Başaklar var arkadaşlar. Güneş yükselen ya da Ay burcu Başak olan bütün takipçilerim için hazır mısınız? Kartlarımı karıştırıyorum ve ben başlıyorum. Uyumlananlar hemen bir abone olalım, beğenelim. Hatta bir de uyumlandığınız bir yer varsa da hemen onu da bir yorumlarda belirtirseniz çok da memnun olacağım. Evet, kartlarımı karıştırdım ve soruyorum. Diyorum ki bu güzel Kasım ayında sevgili Başakları neler bekliyormuş? Bakıyorum. Sordum kartlarıma. Evet. Yağmur seslerini duyuyor musunuz pencereden gelen? Beni aşırı mutlu ediyor. Yani gerçekten şu an bu açılımı yaparken en sevdiğim şey bu yağmur sesini duymak, işitmek. Benim için o kadar keyifli bir noktada ki e, sanki bu yağmur sesi var ve benim artık bir açılım yapmam gerek dedim ve öyle de oldu diyebilirim. E, bu ay neden böyle sadece ses kaydı derseniz de sadece ama sadece benim gerekli çekim ekipmanlarım yanımda olmadığı için böyle bir e, deneyim yaşamak istedim. Dedim ki ben sevgili takipçilerimi mahrum bırakmayayım e, ve hani sadece ses kaydıyla da olsa e, en azından açılımlarımı yapayım. Yani umarım yani memnun kalırsınız, bilmiyorum. Umarım keyif alırsınız, memnun kalırsınız derken affınıza sığınıyorum diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi o kadar güçlü bir açılım oldu ki e, kartları açtım bu arada konuşurken. Üzerine biraz da bakınıyorum şu anda da. Şimdi arkadaşlar güneş kartıyla başladım. Şimdi güneş, yani güneş kartı büyük arkana kartlarından biri biliyorsunuz. Artık biliyorsunuz diyorum çünkü tarot e, izleyicileri, dinleyicileri gerçekten kartların birçoğuna da sa- e, hakimler, bilgilere de sahipler. E, şöyledir güneşin mesajı arkadaşlar. Hem dünya hem de bu dünyanın işleyişi, yani hayatınızla ilgili böyle huzurlu, güzel bir e, hoşnutluğu bize gösterir, anlatır. Sanki böyle anlayabildiklerinizi artık anlıyor ya da anlayamadıklarınızı e, pek de dert etmiyor olabilirsiniz. Yani sanki böyle kafanızdaki sorunları çözmüş, hani içinizde o huzuru, içinizdeki o güneşi kendinize e, doğmuş kabul ettiğiniz bir dönem dönemde olabilirsiniz sevgili Başaklar. Aslında Başaklar biraz daha böyle hani takıntıları, Biraz daha böyle üst düzey, aşırı detaycı düşünceleriyle meşhurlardır ama belki de özel bir e, dönemdir onlar için, yani sizler için. Sanki böyle kendinizi veya bu hayatta ne yaptığınızı, rolünüzü e, elinizden geldiğince anlamaya çalışıp e, anladığınız ya da yapamadıklarınızı artık çok da fazla sıkıntı etmediğiniz bir dönem olabilir mi? Yani diyorsunuz ki hayat böyle. Hani hayat bundan daha iyi de olamayabilir. Yani böyle bir rahatlık, bir mutluluk, e, sanki sizin çok da fazla alışkın olmadığınız bir ruh hali, bir farkındalık. Belki de bir anlıyorsunuz artık yani. Yani ben neleri kafama takmışım, neleri düşünmüşüm. Hayat böyle bir şey değilmiş ya. Ben yaptıklarımdan ya da yapamadıklarımdan, anladıklarımdan ya da anlayamadıklarımdan artık mutluyum. Tık doğdu benim güneşim. Ay nasıl güzel geldi bu söz buraya. <laughs> Yani Kasım ayı oldu, tık doğdu benim güneşim diyebilirsiniz. Böyle bir rahatlık var sanki. Çok fazla analiz etmemeye çalışıyorsunuz. Çok fazla hayatınızı irdelememeye çalışıyorsunuz. Hayatın getirdiklerinden de mutlusunuz açıkçası bakıldığında da. Ve devam ediyorum. Dedim ya çok güçlü bir açılım diye kader çarkıyla devam ediyorsunuz. Kader çarkı şöyle bir şey arkadaşlar. Yani sanki böyle bir şeyleri çok istemiş, beklemiş, düşünmüş olabilirsiniz. Kader çarkının mesajı şu. Ee, beklenenden fazlası ve hiç ummadık bir zamanda. Sanki siz böyle bazı şeyleri bıraktığınız bir zamanda, böyle bir aydınlanma yaşadığınız bir zamanda hayatınızda dileklerinizin kabul olduğu ya da hayatınızda bazı değişimlerin tam da yerinde çok da güzel geldiği bir döneme denk gelmiş olabilir misiniz? Ee, tabii şöyle de iki yönlü bir mesaj verir aslında kader çarkı yani. Hani ee, ya olan her şey beni çok da fazla kişisel olarak ilgilendirmiyor. Oldu ve geçti gitti. İşte ne bileyim, belki çalıştığınız bir iş yeri vardı. Ee, iş yeri yeniden yapılandı. Sizinle ilgili işinizde bir tasfiye söz konusu oldu. İşte ne bileyim, belki siz çok etkilendiniz. Ee, ama diyorsunuz ki ya bu beni incitmek için yapılmadı. İşte bu farkındalık da aslında az önce hani güneşte anlattığım şeyin yine devamı. Seçtiğiniz olaylar her zaman için iyi ya da kötü iki taraflıdır. Bir iyi bakarsınız ya da biraz kötü bakarsınız. Bu sizin seçiminizdir. Güneş kartıyla baktığımda sanki olaylara biraz daha artık pozitif bakmayı tercih ediyorsunuz. Hani kader çarkında böyle beklenenden fazlası Beklenenden geç şeklinde bir açılımda yer alsa da bir de böyle bir tarafı da vardır kendi ruhsal dünyanız için. Bir dilek mahiyetinde eğer şu an açtınız ve beni izliyorsanız, dinliyorsanız, ha tamam, güzel şeyler kapıda, harika bir başlangıç, güneş enerjisinin de böyle bir anlamı var. Ama eğer ya bakalım hani Kasım'da beni neler bekliyormuş diye sorarsanız sanki biraz bakış açılarınız mı değişiyor? Sanki biraz hayata karşı davranışlarınız mı değişiyor? Bakış açılarınız, yani olumsuz bir bakış açınız varsa bunu geride mi bırakıyorsunuz? Ki bu bence harika bir başlangıç olacaktır sizin için. Ben öyle düşünüyorum. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Araba kartı. Araba kartı harekettir arkadaşlar. Hani belki de artık içinizde çok da fazla e, size cesaret vermeyen konularda bir harekete geçme söz konusu olabilir. Ya tamam anladım. Yani hayattaki her şey çok da fazla benim aleyhime olmayabilir. Hayattaki her şey çok da fazla benim için e, işte bu denildiği noktada olmayabilir. Ama ben artık iyisiyle kötüsüyle bu sonucu kabul ediyorum ve harekete geçiyorum. Ben artık bunu kabul ettim dediğiniz bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Ve bir hareket enerjisi var ya da hayatınız hızlanıyor diye, diye de biliriz aynı zamanda. Belki de bu farkındalıkla hayatınızın hızlanması daha da iyi olacaktır. Hemen devam ediyorum Tılsım altılısından arkadaşlar. Tılsım altılısında arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani bir e, paylaşım, bir vermek, bir eşitlenmek, bir alma verme döngüsü. Bunlara biraz belki dikkat etmeniz gerekebilir hayatınızda. Hani belki siz çok fazla vericisinizdir ama artık almayı beklemeniz gerekebilir. Artık harekete geçiyorsunuz. Belki de bu konuda bir hareket söz konusu olabilir. Bir farkındalık söz konusu olabilir. Yani karşınızdaki insanlara ihtiyaçları olanı mı yoksa vermekten zevk aldığınız şeyleri mi veriyorsunuz diye bir bakın. Alma verme döngünüzü bir kontrol edin. Yardımlaşma konularını bir e, kontrol edin. Belki de e, hayatta artık her şeyin çok da fazla e, rayında, yolunda güzel gittiği bir dönemde olabilirsiniz. Size e, biraz da bunlara da bir bak. Alma verme döngülerini de tamamla. Biraz da konuyu bu şekilde ele al diyebilir kartlar size. Ben bazen böyle kartları bir e, mesaj içeriğiyle de aldığım için seviyorum gerçekten. Yani şöyle diyebilirim. Mesela örnek veriyorum. Belki bir ilişkiniz var. Bu ilişkinizde siz işte ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz güzel bir parfüm alıyorsunuz sevgilinize. Kadın erkek fark etmez. Ama belki sadece karşıdaki kişi dinlenmek istiyor. Yani anlaşılmak istiyor, dinlenilmek istiyor. Beklentisi sadece e, yeni bir parfüm değil.
Belki de sadece ilgi, biraz daha ilgi. Bakış açılarınızı bu yönde biraz daha evriltmenizi rica edeceğim. Hayata dair bel-, belki bazı değişimler içindesiniz. Belki ilişkinize özen gösteriyorsunuz, işinize özen gösteriyorsunuz. İşte bu diyorsunuz, ben artık anladım, değişiyorum, dönüşüyorum diyorsunuz. Biraz daha bu alma verme döngülerinde ya da hayatınızdaki insanlara karşı yaklaşımınızda verdiklerinizi bir gözden geçirirseniz, e, biraz daha sizin için mantıklı olan şey, e, gerçekleşebilir. Yani, e, karşınızdaki kişiye layığını iletmiş olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hemen devam ediyorum. Ben aynı zamanda şu anda da yine kartlarımla, e, bakıyorum neler var diye. Devamında arkadaşlar şöyle, e, biraz hayatımızda, e, belki hani çok böyle duygularınızla ilerlediğiniz, aslında toprak grubu başaklar biraz daha mantıkçıdır. Böyle sakin ilerler, çok fazla düşünür, değil mi? Sanki biraz daha hani bununla birlikte şahlandığınızı, biraz daha hayatınızda bu konuda artık bir, e, kat etmeniz gereken yolları kat ettiğinizi düşünüyorsunuz. İşte bu diyorsunuz ya, işte bu. Hani ben artık hayatımda, e, bazı şeyleri zihnimle oturtturdum ve, e, ilerliyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ve bu konuda da siz artık bu döngünün ortasındasınız. Belki de uzun zamandır oturtmak istediğiniz şeydi. Ne yapmak istediğinizi, bunun nasıl yapılacağını tam olarak biliyorsunuz. Şu anda tek bir şeye odaklı bir hedefiniz var. Ve bu hedefe doğru hemen ilerlemiş, yaklaşmış ve hemen bu hedefin önündesiniz sevgili Başaklar. Akıllıca gelmişsiniz, güzel gelmişsiniz. <clears throat> Bu yanda da böyle bir hapşıracak gibi oldum, kusuruma bakmayın lütfen. Yeni gelişmeleri biraz daha ele alın, bakın hedefe çok yaklaşmışsınız ve az önceki söylediğim şekilde ilerlerseniz hedefinize biraz daha belki daha sağlam adımlarla gideceksiniz. Çevrenizde olup bitenlerle ilgilenin, olur mu? İnsanları biraz daha iyi dinleyin, anlamaya çalışın. Her şeyi ben biliyorum diye düşünmeyin. Dinleyip ilgilendiğiniz konularda, e, pardon, ilgilendiğiniz konuların ötesinde dinlediklerinize de kulak verin. Belki ve, e, şunu da söyleyeyim, hani, e, dinlemek için değil, anlamak için dinleyin. Belki az önceki de bununla ilgiliydi. Yani etrafınızdakilere karşı ihmalkar ya da duyarsız, e, kalabilirsiniz hedefinize çok yöneldiğiniz için. İşte az önceki tılsım altılısında da bundan bahsetmiştim.
E, vermek ama dinlediğinize dair, yani işte bir parfüm vermek değil, e, onun ihtiyacı olan şeyi belki de uzatmak. Evet, güzel bir kapı aralanıyor. Evet, kendi içinizdeki o enerjiye, güce inanıyorsunuz. Hayat bana getirdiği kadarıyla çok güzel diyorsunuz. Akışa bırakmışsınız. Güzel ilerliyorsunuz. Hayat size hediyeleriyle geliyor. Güzellikler getiriyor. Harekete geçiyorsunuz. Şöyle bir kısa bir özet geçiyorum. Fakat çevrenize karşı duyarsız olmayın, olur mu? Hedefinize çünkü yaklaşmışsınız. Hedef önünüzde. Sanki ben bunu biraz şey gibi yorumladım. Ee, Başak Burçlarında böyle bir kariyer açılımı gibi yorumladım. Çok da fazla öyle düşünmeyin. Ee, çevrenizdeki insanları da ihmal etmeyin. Çünkü e, onlara karşı da e, ilerlediğiniz, e, onların onlara onların da e, desteklerine ihtiyaç duyacağınız bir dönem sizin için geçerli olacak. E, hedefe çok yaklaşıyorsunuz eğer böyle giderseniz. Sadece biraz diyor ki tamam, akışa yöneldin, hayatı olduğu gibi kabul ettin. İnsanları da dinle, İnsanların da neler söylediğine özen göster, dikkat et, belki sana anlatmak istedikleri vardır diyor kartlar sevgili Başaklar. Hemen şöyle bir toplayayım kartlarımı, konuşma kartlarıma geçeceğim. İki tane seçiyorum eğer ilk kez e, beni dinliyorsanız, denk geliyorsanız benim videoma. Biri siz, biri aklınızdaki kişi için sevgili arkadaşlar. Oo. Diyor ki seni çok çekici ve güzel buluyorum. İlk seçtiğim konuşma kartı. Hemen ikincisine bakıyoruz. Seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. Fevkaladenin fevkinde. <laughs> İki tarafta birbirine karşı bu kadar güzel, istekli, arzulu, sevgi dolu gözüküyor. Bakalım aradaki sorunlar ne? Hemen bir kart kendine attı. Ee, bir de yaşam enerjisi kartı seçiyorum. Bu da e, Kasım ayında hayatınızda olabilecek başlıklara dair bize bir fikir veriyor. Hemen bakıyorum. Gideni beklemek, diğer insanların sözlerine ve davranışlarına karşı kendini korumaya almak, kendi fikirlerini savunmak. yirmi altı numara geldi. Belki yirmi altının sizde bir anlamı vardır diye söyledim. yirmi altı numarayı arkadaşlar belki Kasım ayında hani bu insanları iyi dinlemek vesaire vardı ya, gideni beklemek de bununla birlikte geldi çünkü. Diğer insanların sözlerine ve davranışlarına karşı kendini korumaya almak. İşte belki de korumaya almayı bırakmanız gereken bir aydır. Hayata karşı akışı uyum sağladığınız bir ay olduğu kadar belki de insanlara karşı da artık e, korumaya almak değil, dinlemek, anlamak, bunların önemine varmakla ilgili bir ay olacaktır diye düşünüyorum sevgili Başaklar. Evet, Bu ay böyleydi. Bakalım bir sonraki açılım neler getirecek, e, neler paylaşacağız sizlerle. Umarım çok güzel, çok keyifli ve sizler için unutulmaz harika bir ay olur. Sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.